Hepinize merhabalar. Yine sağlıklı, şahane bir tarifle işte karşınızdayım. Hanımlar sıkı durun. Ödem attıran şahane bir içecek geliyor. Ödem sorunu maalesef gerçekten yüz yılın sorunu diyebilirim. Her zaman ödem oluyor. Esasında sadece hanımlarda değil, beylerde de oluyor. Ama yine de beyler biraz daha şanslı bence. Hanımlar, biz hanımlarda daha fazla ödem oluyor. Şimdi bu ödemi indiren, bu ödemin atılmasını sağlayan özel bir karışım yaptım. Denedim bizzat, tarifi uyguladım. Çok ama çok işe yaradı. Eminim sizde de işe yarayacak. Bunu muhakkak yapacaksınız. Bu ödem attıran e, tarifimi özellikle kür halinde uygulamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kür halinde kullanıldığında, içildiğinde, yapıldığında çok daha fazla güzel sonuç veriyor. Amacımız daha sağlıklı olmak, ödemsiz, değil mi? Daha sportif her zaman için. Sağlık tabii ki. Her şeyden önce sağlık diyoruz. Şimdi hangi malzemeler var? Hemen onları söylüyorum. Maydanoz kullanıyorum. En sevdiğim bitkilerden biri maydanoz gerçekten. Kokusunu, tadını, her şeyini çok severim. Her kahvaltımda da maydanoz vardır neredeyse. Eğer böyle bir işte yulaflı bir kahvaltı yapmıyorsam muhakkak böyle maydanozsuz, bibersiz kahvaltıya kahvaltı demem ben. Maydanoz, dereotu, yine aynı şekilde dereotu gerçekten antioksidan özelliği olan, aynı zamanda antiseptik özelliği de olan çok ama çok güzel bir bitki. Maydanoz sofralarımızda da ayrıca çok lezzet veriyor biliyorsunuz. Yemeklerde de çok kullanılıyor. Maydanoz, dereotu, limon ve yeşil limon. Esasında herkesin evinde bulunan çok böyle hani kolay kolay malzemeler. Yani ekonomik diyebiliriz bu tarife, değil mi? Pratik diyebiliriz, kolay diyebiliriz. Maydanoz herkeste vardır. Aynen dereotu da öyle. Şimdi bu karışımı nasıl yapıyorum? Tabii ki suya ihtiyacım var. Su candır ya. Susuz bir hayat düşünemiyorum. Suyu bol bol için hanımlar. Ödemin en büyük düşmanı su zaten. Evet, altını çiziyorum. Günde üç litre suyun altına düşmüyorsunuz. Bol bol suyu içiyorsunuz. Suyu birden içmek, iç, içerseniz eğer birdenbire mesela yarım litre suyu birdenbire içiyorsunuz lıkır lıkır lıkır. Bunun faydası yok. Bunu evet Osman Hoca da her zaman söylüyor. Suyu ağır ağır, yavaş yavaş aralıklarla içmek çok daha yararlı. Cildi içten nemlendiriyor. Hem cildimizi hem iç organlarımızın çok daha iyi olmasını sağlıyor. İçten gelen güzellik, her zaman söylediğim şeyler bunlar zaten. Evet, maydanozumuz var, dereotumuz var, limon kullanacağım. İçine biraz limon suyu koyacağım. Hatta karışım yapacağım için biraz böyle kesip içine de atacağım. Kabuğuyla atacağım hatta. Ee, biliyorsunuz bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. C vitamini açısından da çok ama çok zengin. Evet, şimdi hemen yapmaya başlıyorum. Önce biraz limon sıkacağım. Şöyle yarım limon yeterli olacak.
Limonumuzu sıkıyoruz. Kesinlikle hemen yine önemli bir bilgi vermek istiyorum. Hazır sıkılmış limon sularını kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yani limon sıkmak nedir ya, iş midir hanımlar? Bence alın evinizde limonu, kesin ikiye sıkın şöyle. Hazır limon e, suyu, sıkılmış limon suyu, konsantre limon suyunun bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Ha, o an için durum kurtarır belki ama e, siz kendinize özel bir karışım yapıyorsunuz şu anda. Ve ödem atacaksınız, unutmayın. Limonunuzu kendiniz sıkın hanımlar. Evet, limonumuzu sıktık. Şimdi böyle bir blenderımız var. Tabii ki blenderdan destek alacağız. Yani bana kalsa <laughs> bu maydanoz ve dereotların hepsini kullanırım yani. O kadar çok seviyorum. Saplar da önemli ama tabii biraz saplarını alacağım. Şu şekilde şöyle gösteriyorum size. Evet, mis gibi kokuyor. Evet, biraz küçültürsek daha iyi oluyor. Hatta ben bunu evde yaptığım gibi yapacağım burada işte ya. Şöyle doğrayıp doğrayıp elimle koyacağım. Evet, harika oluyor. Dereotu mis gibi koktu. Bunların da doğallarını bulunca içinden bir çamurlar, çamurlar akıyor. <laughs> Ama seviyorum yani. Sonuçta doğal. Ama biraz yıkaması, evet. Gördüğünüz gibi dereotunu koydum. Ne kadar? Şöyle bir avuç kadar koydum. Gerisini bıraktım. Dereotu da bakla ve bezelyeye çok yakışıyor. Ve gerçekten ciddi bir kalsiyum kaynağı. Onu da söyleyeyim. Antioksidan. Maydanoz yine bir küçük kase gibi düşünebilirsiniz. Yani bir avuç dolusu maydanoz. Öyle düşünebiliriz. Sapları çok erimediği için saplarını çok koymuyorum ama yine de biraz oluyor tabii. Evet, maydanozumuzu şöyle bol bol gördüğünüz gibi böyle yemyeşil, şahane. Bunu nasıl içeceksiniz? Bir yandan da onu anlatayım. Bunu kür yaparsanız eğer, mesela yirmi bir gün hep böyle insanların birçok şeye alışması ve bedenin mental olarak da bazı şeylerin kabul edilme zamanı olarak yani saptanmış, bilinmiş bir şey esasında. yirmi bir günlük kür uygulayabilirsiniz. iki haftalık kür uygulayabilirsiniz. Fazla gelebilir. yirmi bir gün iki haftada uygulayabilirsiniz. Bunun sonucunda sabah aç karnına, tok karnına hiç fark etmez. Günde bir öğün, yani bir bardak bunu tüketiyorsunuz. Nelere yarıyor? Tekrar söylüyorum. Ödem attırıyor hanımlar. Gerçekten bunu içtikten sonra <laughs> tuvalete, sürekli tuvalete taşınabilirsiniz. Gerçekten evet, idrar durumu söz konusu. Evde ya da yani hani dışarıda da olsanız iş yerinde olmanızda fayda var. Dışarıda içerseniz birdenbire tuvalet bulamazsanız zor durumda kalabilirsiniz. Şimdi limonu sıkmıştım. Hemen limonumuzu Döküyorum. Yarım limon suyu. Yeşil misket limonlar, yeşil limon. Hemen biraz da ondan e, koyacağım. Şöyle yapabilirsiniz bu arada içine. Çok da güzel oluyor. Ne kadar da güzel kokuyor. Bayıldım. Bu aralar e, bergamot peşindeyim. Bu biliyorsunuz limon ve limon ve yeşil limonun karışımı böyle bir şey var. O bergamot denilen, onun da kokusu çok güzel. Onunla ilgili bir tarif de geliştiriyorum. Yakın zamanda bergamotlu bir tarif gelebilir size. Şimdi evet, suyumuzu koyuyoruz. Evet, suyu yavaş yavaş ekleyeceğim. Bir karışımı yapayım. Bir göreyim bakayım nasıl oluyor. Görelim bir. Evet, biraz da yemekte fayda var. <laughs> Harika. Şimdi evet, güzel karışıyor. Bence tamamdır. Biraz tortu kalmasına bayılırım bu arada. Böyle çok pürüzsüz salep gibi değil de biraz içinde dereotunu hissetmek, maydanozu hissetmek güzel oluyor. Evet, karıştırmamızı yaptık. Şimdi hemen şöyle bir şifayı alıyorum. Evet, görüyor musunuz hanımlar? Vay vay vay! Bayılıyorum işte bu karışımlara. Gerçekten bayılıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle köpüklü köpüklü oldu. Çünkü bunun sebebi çok taze oluşu. Taze olmasa limon ya da işte sıkılmış maydanozlar da var biliyorum, böyle bir takım meyve suları. Ben her şeyin doğal olanından tarafayım. Yani o taraftayım ya, seviyorum doğal olanı. Dediğim gibi limonun da güzel kokması, koklayarak tadına bakmak. E şöyle bir dilim misket limondan da koyalım. Çok da güzel kokuyor. Hatta şöyle biraz havamız da olsun. Şöyle de yapalım. İşte oldu. Ödem atarken havalı olalım, değil mi? <laughs> Yani gerçekten çok güzel. Tadı da harika. Yani bunu içtiğinizde içinizin de böyle bir temizlendiğini ve iyi hissediyorsunuz. Yani iyi bir his de veriyor. Her gün aç karnına olmanız gerekmiyor. Nasıl içiyorsunuz hanımlar bu tarifi? Her gün içiyorsunuz bir bardak gördüğünüz gibi. Yani bunu tam doldurursanız da olur. Yani bu zaten büyük, oldukça fazla alan bir bardak. Bu kadar da yeterli. Bunu kür yapın, iki haftalık kür yapın. Yapamıyorsanız bir hafta yapın en azından. Ama bir haftanın altında da ödem indirme tarifi için yetersiz olur.
Bu kürü yapın. Bu kürü yaparken birazcık da sporunuza, yiyeceğinize dikkat ederseniz, şimdi tabii ki baklavayı, böreği, helvayı basın. Ebru'nun ödem indiren tarifini içiyorum, bana bir şey olmaz demeyin, öyle değil tabii. Muhakkak biraz da kendinize dikkat edin. Ama bu kürle ilgili geri dönüşlerinizi bekliyorum hanımlar. Yapın, uygulayın ve Ebru'ya muhakkak yazın. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bence şahane bir tarif. Ödem indiren, gerçekten hem de kilo vermeye yardım eden, cilt üzerinde de çok olumlu etkileri olan şahane bir tarif. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla, ödemsiz kalın.